Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni çıkacak olan bir oyunun tanıtımını yapacağız. Ee, bir gün sonra ön satışlar başlıyor. Daha önceden de ön satış yapılmış. Şu an e, ikinci bir ön satış yapılıyor galiba. Ayrıyetten çekiliş var arkadaşlar. Çekilişe de linki bırakacağım. Nasıl katılacağınızı da anlatacağım. Ben katıldım. altı bin dolarlık da çekilişi var. Önce çekilişi gösterelim isterseniz, oyundan önce çekilişe katılmak isteyenlere. Çekilişe arkadaşlar linki bırakacağım alta zaten. Çok basit katılmak. E, son sekiz saati kaldı çekilişin bu arada. Direkt katılmanız gerekiyor. Linkten tıklıyorsunuz abi. Girişi yaptıktan sonra Twitter'dan takip edip retweet yapıp işte Discord'a katılıp buradaki bütün aşamaları tamamlayarak kaç tanesini tamamlamak isterseniz e, ona göre tamamlayıp devam edebilirsiniz. Ayrıyetten her e, kendi eklediğiniz arkadaşınıza da ekstradan beş puan veriyor arkadaşlar. Yani benim linkimden üye olursanız sevinirim. Bana da destek olmuş olursunuz. Burada arkadaşlar altı bin dolarlık bir ödül dağıtacak. Ayrıyetten ön satışları var oyunun arkadaşlar. Ee, ön satışlarda da başlangıç paketleri var. Onları da almak istiyorsanız kaçırmayın. Oyun ilk çıktığında böyle erken almak falan karlı oluyor. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Onu da söyleyelim. Ee, burada arkadaşlar sitesinde zaten şuradan paket satın al dediğinizde çıkıyor. <clears throat> Bunlar büyük ihtimalle şey olacak herhalde. Önce whitelistlere veriyorlar. Whitelistlerden kalırsa eğer diğer e, kişiler de alabiliyor normalde diğerlerinde ama bunu tam incelemedim. Toplamda bin altı yüz tane starter pack veriyor. sekiz yüz tane premium pack. Ayrıca iki bin dört yüz tane daha burada starter pack verdiğini söylüyor. Bunlar da yüzde seksen dokuz common, yüzde on rare, yüzde bir epic çıkıyormuş. Epic'ler büyük ihtimalle çok pahalı olacak herhalde. Eğer bu paketten alırsanız bu dört katı fiyat. Premium pack tabi alabilirseniz, yani alabilecek misiniz? O da ayrı bir konu. Bunlar çünkü çıkar çıkmaz satılıyor genelde anında. Twitter'da on iki bin kişilik bir takipçi kitlesi var. Büyük ihtimalle direkt satılır diye düşünüyorum. Bunları ucuzdan alıp pahalıdan satıyorlar ama ne olacağı belli olmaz. Dediğim gibi yani zarar da edebilirsiniz, kar da edebilirsiniz. Bunlarda da yüzde yüz epic, yüzde yüz rare ediyor. üç tane böyle veriyor. iki tane de ekstradan random atıyor yine şansa dayalı olarak. Aslında yani oyunun tutacağını bilsem ve de alabilsem şunu almak aşırı mantıklı gibi. Çünkü direkt epic atıyor. Diğer itemlerden de dandik olanlarından da birleştirme yaparak arkadaşlar kullanabiliyormuşsunuz. Burada zaten böyle e, demo kısmı var. Demodan oyunu inceleyebilirsiniz. Oyun aynı bizim oynadığımız bir önceki videoda çektiğim Farmers World gibi. E, bu tarz oyunlarda baştan girmek işe yarayabiliyor birçoğunda ama hani bunda nasıl bir ortam olur bilmiyorum. Bir şöyle bir saniye ekranı bir kapatıp giriş yapayım ben, login yaparken kapatalım. Burada arkadaşlar <clears throat> WAX account'ınızla bağlanıyorsunuz. E, zaten WAX ağını anlatmıştım daha önceden. WAX ağındaki hesabınızla bağlanabiliyorsunuz direkt buradan connect deyip. Demodan birazcık oyuna bakıp e, belki fikir edinebilirsiniz.
Oyun mantık olarak e, yine bizim diğer oyuna benziyor dediğim gibi. İşte buradan arkadaşlar mesela craft dediğimizde e, odun kasabileceğiniz, altın kasabileceğiniz, et kasabileceğiniz ve taş kasabileceğiniz madenler var. dört adet maden var sanırım. İşte taş için mesela diğer oyunda taş yoktu sanırım. Taş var bunda ekstra olarak. on beş bin odun istiyor. Ee, aynı şekilde bunda işte on bin odun istiyor, on bin taş istiyor vesaire vesaire. Oyuna ilk giren kişiler ekstradan tabii paket alanlarda üretim yapabilecekleri için siz de bu üretimler sayesinde arkadaşlar onlardan odun alıp daha sonrasında oyuna dahil olabiliyorsunuz. Yani o yüzden eğer oyun tutarsa ilk paket alanlardan olmak tabii ki çok daha karlı oluyor bu tür şeylerde. Ya da işte çekilişten bir şey çıkarsa falan siz direkt üretmeye başlıyorsunuz ve oyuna sonradan girenler zaten sizin ürettiklerinizden alıyor. Yani oyun ne kadar tutarsa, ne kadar çok yeni oyuncu girerse ona göre de fiyat artıyor. Buna benzer birkaç oyunda on katına yirmi katına çıktığı olmuştu. Ama bunda yükselir mi düşer mi bilemiyoruz. Tamamen talebe bağlı. Ayrıyetten şöyle bir şey yapmışlar farklı olarak. Mesela lumber mill aldınız. İşte bunları birleştirebiliyorsunuz arkadaşlar, lumber mill'leri. Birleştirince bir üst seviyeye geçirebiliyorsunuz. Tam detaylarını ben de incelemedim. Eğer oyunda şöyle bir şey varsa mesela bunu işte birleştirirken ekstradan yanma ihtimali falan da varsa daha değerli olacaktır diye düşünüyorum. Yani mesela atıyorum beş tane bundan birleştirdin ya da iki tane kart istiyor, birleştirdin, item yandı, ne oluyor? Piyasadan item erimiş oluyor. O yüzden diğer oyunlardaki mantık item daha değerli bir hale gelmiş oluyor. Ee, mesela bizim Farmers World'da öyle bir şey olmadığı için sadece üretim oluyor. Üretiyorsun, üretiyorsun. Pazar bir yerden sonra oyuncu sayısı azaldığı zaman şişiyor tabii ki, çok fazla aynı itemden olduğu için talep olmayınca. Böyle bir sıkıntısı var. Ee, böyle bir oyunlarda tabii mesela bizim Dragon'lu bir oyun vardı. Ona çark getirdiler. Çarkta böyle random hediye atıyor falan. Onlar fiyatlarını arttırdı. Böyle biraz da şansa dayalı şeyler olduğu zaman genelde fiyatları daha yüksek olabiliyor arkadaşlar. Demoda çok fazla bir şey yok inceleyebileceğimiz. Bu şekilde gözüküyor şimdilik demo ekranı. Bakalım inşallah güzel bir oyun olur. Ben de e, ön satıştan eğer bir şeyler alabilirsem, kalırsa almayı düşünüyorum. Çekilişlere de katıldık. Siz de arkadaşlar çekilişlere katılın. Bakın burada zaten anlatmış işte iki x bundan olunca next level'a geçiyor falan diye. Arkadaşlar bu şekilde de göstermiş zaten buralarda. Detaylarını inceleyebilirsiniz siteden. E, ben sadece çekilişe katılmanız için ve oyunun basit bir şekilde gösterimini yapmak için videoyu çektim. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür oyunlar birazcık şansa dayalı oluyor. Yani kendiniz inceleyin. Oyun tutar mı tutmaz mı diye kendiniz karar verin. Bir şey yapacaksanız da ona göre giriş yapın diye onu da ekleyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.